Güneş yerine Jüpiter olsaydı ne olurdu? Güneş sistemimizde her şey yolunda gözüküyor. Öncelikle Güneş'in burada yerine bir Jüpiter koyacağız. Jüpiter'i seçiyorum. Tabii zamanı yavaşlatıyorum. Önemli olayları kaçırmak istemeyiz. Biraz genişten alacağım. Şu an saat öğlen iki. Ayın yirmi üçündeyiz. Aradan tam bir gün geçti. Jüpiter tamamen soğuk şu an. Buz gibi. Bir gün içinde dünyadaki sıcaklık oranları çok fazla düşmüş. Şu an en sıcak kısımları okyanuslar ve buralarda yirmi derece. Dünyanın geneli şu an eksi on derece civarında. Aradan tam yedi gün geçti. Jüpiter güneş kadar büyük çekim kuvvetine sahip olmadığı için Merkür, Venüs, Dünya, hatta diğer bütün gezegenler şu an rayından çıkmak üzere. Aradan tam bir ay hızlı bir şekilde geçiyor. Dünya ve geri kalan bütün gezegenler yoldan çıktı. Dünyaya bakalım. Şu an dünyada hala yaşam var. yüzde doksan üç oranında da yaşam mevcut. Sıcaklık hızla düşmeye devam ediyor. Eksi yetmiş derecelere kadar görüyor. Hatta şu an Türkiye eksi otuz, eksi yirmi arasında gidip geliyor. Zaman hızla akmaya devam ediyor. Derece de aynı şekilde düşüyor. Şu an gökyüzü tamamen karlarla kaplı. Aynı şekilde Türkiye'de. Bak burası Türkiye. Şu an çöllerde bile kar var. Ve dünya yavaş yavaş soğuğa kendini teslim ediyor. Garip bir şekilde kenarları dondu. Üst taraflar hala sıcak yani. Niye bilmiyorum ama. Belki bug'dır. Güneş sistemi, pardon, Jüpiter sistemine baktığımızda Mars, Venüs, Merkür ve geri kalan bütün hepsi yoldan çıktı. Artık gezegenler güneşin çevresinde dönmüyor. Herkes kendi başına ilerliyor. Şöyle zamanı yıllar yıllar hızlandırırsak uzayın derin karanlığına yolculuğa çıkıyor. Tabi bu dediğim yıllar oluyor yani. Şu an dört yüz yıl falan geçti. Dünyada yaşam şu an sıfır. Şu an tamamen donmuş. Hiçbir enerji kırıntısı yok. Enerji kırıntısı olmazsa da yaşam olmaz. Nasıl, beğendiniz mi? Böyle başka videolar gelsin mi?